Evet gençler, hoş geldiniz. Voıd Home isimli bir tane indie oyunu yapımcısı Vidas Game. Bakalım nasıl bir oyun yapmış. Daha önce bir tane oyununu oynamıştım. Profilimde mevcut. Açıklamalar kısmını üşenmezsem bir yerlere eklerim. Büyük ihtimalle üşenirim de siz bakarsınız. İyi seyirler. Hoşunuza giderse beğenebilirsiniz. Ayarda bakacağım bir şey yok. Hadi let's go, bakalım nasıl bir oyunmuş bu. Kasmasın da F P S şu an beni korkuttu. <laughs> Evet, buralara yine alt yazı ekleriz bro. Bakalım kasıyor mu? Anlık kasma etme varsa. Aa bak bunda da şey var bak. E S C bastım mı sağ altta şey çıkıyor. Neyse, umarım kasmaz. Şimdi ben buradan düştüm. Bacadan düştüm buraya. Ben neyim? Noel Baba mıyım? Koşamıyorum. Çok iyi. Oğlum bak bu, bu yapımcılar hep böyle o gerici şey yapıyor. Şey, diğer oyun daha gericiydi abi. Ne oluyor lan? Ne yaptık biz şimdi? Ben burayı süsleyecek miyim? Ayarlayacak mıyım? Aa, ben Noel Baba'yım be oğlum. Hey Noel Baba. Birinin evine geldik. Burayı süsleyeceğiz şimdi. Rahat olun, o iş bende. Bak diğer oyunda da vardı bak şöyle yazılar. Beni çıldırtıyor. <laughs> Diğer oyun gibi bir şey çıkmasın da önüme. <laughs> Değil mi? Bir Noel Baba olmadığımız kalmıştı. Orada birisi mi uyuyor? Yok. Ani bir şey çıkarsa. Şimdiden özür dilerim. <laughs> Clear. Bu ne hocam? Ben şuraya da bir gireyim. Şuraya da koyalım. Jingle bell, jingle bell. Ben ev bitti diyordum da bitmemiş. Şöyle bir devam edelim.
Selam. Bu ne? Bu nedir? Giremiyorum oraya. O zaman ben devam ki. Ya her şey çok büyük ya da ben çok küçüğüm. <laughs> Oğlum bak şu şey az önce oradaydı. Gerideydi, şimdi buraya gelmiş. Bu mümkün olamaz. Bu ne? Ananın... Ana biçi bak ki. <laughs> Sizin duvara yapacağınız resmi. Lan Vidas Game. Lan Vidas Game. Karlı bir gün idi. Hocam buraya çıkmasam tavan arası. Sakin boy. Abim burada. Sakin ol, sizi koruyacağım. Bu ne yerlerde? Vida kutusuna benzettim. Bak bunun altından bir şey çıkarsa döverim. Hı! Oğlum bu nasıl bir ev? Oğlum bak. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Vallahi orada bir şey var. Oğlum orada bir şey duruyor. Oğlum bak YouTube'da yayındayken böyle bir anda kalp krizi geçirip ölürsem <laughs> çok üzücü olacak. Orada bir şey hareket ediyor. Muhittin.
Please don't hurt my children. Leave us alone. I'll do anything.
İnsan mı lan o? Wow! Dur merak ettim. Merak ettim. Nerede lan bu? Oğlum kayboldu bu. Çok ses var.
Neydi oğlum, merak ettim. Koşabiliyorum oğlum. Dur, önümüze gelir o şimdi. Sen rahat ol. Oğlum ne oluyor? Ha? Ne oldu? Aleykümselam Rotline, hoş geldin. Oğlum az önce bir şey bizi kovalayacaktı. Burada bir yer vardı. Bir şey bizi kovalayacaktı. Ben ne olduğunu... E, çıkamıyorum. Bu ne lan? Nereye geldik? Parkur yapmaya mı geldik? <sighs> Neyse, bizi bir şey kovalıyor. Onu göreceğiz yani, ona eminim. Benim adam yine koşmayı unuttu bu arada. Canavarı gördüm mü? Üç buçuk attı da. İşte bak, bir korku oyununda istediğim maksimum bulmaca şu abi. Sherlock Holmes değiliz. Düğmeye basacaksın, açılacak her şey.
Two months ago before it happened. We assumed someone was messing with us, or even that it was haunted by spirits.
Bu ne lan?
Last thing I remember seeing was a headless man standing in the doorway. And look at me now! Can't move. I can only talk to someone I can't even see. A head in a bag.
O neydi lan? Az önce içimden bir şey çıktı. Öyle deyince garip oldu ama. Allah Allah.
Hello. I hear you nearby.
Bunun içinde bir şey mi var?
The house is not haunted. It's not. The house is waiting for a special treat.
Half-Life gibi bir şeye döndü lan bu oyun. Neyse biz ilerleyek. Bu ne, burada bir şey var. Yumurta gibi bir şeye geldik herhalde. Yumurtayı patlatsak. bin dokuz yüz yetmiş beş.
That man appeared out of nowhere, just when I was about to leave for work. His head was still somehow able to walk towards me.
Şimdi bunlar yumurta, tamam mı? Benim <laughs> hesaplamalarıma göre.
That's where it ended. It's waiting for a special one. I saw it, and I can still hear it.
Ve bu yumurtaların içine hapsolmuş insanlar <laughs> konuşuyorlar.
The house itself is crying, waiting. I can feel its hunger, even after all these years.
Burada bir şey olacağını hissediyorum. Niye? Bir... Oğlum altıncı hissim bayağı kuvvetli.
A man with special abilities. That's a feast worth waiting for. You are finally here. What a joy.
Son, sonu burada diyor. Son burada diyor. Öyle bir şeyler diyor. Az önce buradan oraya bir şey gitti ama ben de oraya gitmem lazım. Şu değil miydi az önce? Bunun gibi bir şey hareket etti. Ha? Bu ne oğlum? Dünyanın en zor bulmacasını çözmeye hazır mısınız? Oğlum bak burada bir şey vardı ya. Şu kapı açılacak, oraya bir şey bizi kovalayacak değil mi?
Hadi buyurun.
He used us to lure you in. I know you couldn't save my family, but I hope you can still save yourself.
<laughs>
It's the house. It's not a building. It's a plant. A virus rooted on the surface of the earth. A being from centuries ago. Get out while you still can.
Ananı avradını.
The door is closing.
Bir şey beni kovalamasın. Işığı görüyorum. Korku oyunlarında en korktuğum şey tam böyle derin nefes alırken bir şey çıkması ve o an kalp krizi. <laughs> Hoş! Gelin lan gelin. Ananın. Gelseniz oğlum, hayırdır? Abinizi gördünüz, tırstınız tabi. Hay yavrum hey. Gerçekten boyutlar arası bir şey yaşadım. Aa! Bu canavarı ilk gördüğümüz yer, bizi kovalayan. Hadi gel de bitsin oyun. Önümüze çıkacağım birden. Öleceğiz sonra. Bunların sayısı çoğalıyor sanırım. Lan biz hediye dağıtıyorduk. Ne oldu? Artık bu işe mi? What the hell? Ben onların hala ne olduğunu çözemedim. Vallahi orada bir şey var ha. Bak bu sefer burada bir şey var.
Ahead of you.
Bu odaya biz hediye kutu mutu bir şey koymadık. Burada yalnız değiliz Jonathan.
You did your best. Presents for the children. Years of joy. You will be remembered. You will be remembered.
We will be remembered.
Bir şey mi geliyor? Ne oluyor oğlum? Elime vereceğiniz silah. Bak Sünger Bob oyunlarını o yüzden seviyorum. Elime veriyor Keleşnikov. Tarıyorum canavarı, yeniyorum. Merhaba. Selam. Ha vallahi oraya gitmem lazım.
Found you.
Hayır, na na.